Merhabalar sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Çok zorlu bir iki bin yirmi beş yılından geçiş yapıyoruz. iki bin yirmi dördün son ayı dahil olmak üzere iki bin yirmi beş yılın başından beri durmadan gezegenlerin arka arkaya retro harekette olması, Mart ayındaki önemli tutulmadan geçmemiz, yıl içerisinde sadece dört ayın retro olmaması aslında bize Mart ayında biraz nefes alacağımızı gösteriyor ve yeni başlangıçlar için Mayıs ayını değerlendirmemiz gerektiğini hissettiriyor. Ve sevgili Başaklar, yirmi Mayıs'a kadar Güneş dost burcunuz Boğa burcunda seyahat edecek. Boğa burcu sizin doğum haritanızda dokuzuncu evinizde temsil ediyor. Güneş burayı aydınlatacak. dokuzuncu ev ilk önce hayata bakış açınız, inançlarınız, maneviyatınız, felsefeniz, dünya görüşünüzü anlatır. Bunları sorgulayacaksınız. Derin bir merhamet içinde olabilirsiniz bu ay. Ee, zihniniz, düşünceleriniz, e, buralarda odağınız olacak. Sürekli bunları düşüneceksiniz. dokuzuncu ev eğitim hayatımızda anlatır. Özellikle lise sonrası eğitim hayatlarını anlatıyor. Liseden sonraki eğitim hayatında belki onunla ilgili bir çalışma içerisindesiniz ya da mesela hiç öyle bir şey yoktur, yeni bir eğitim alacaksınız. Akademik bir konu hayatınıza girebilir. Bunu planlayabilirsiniz. Bunun için harekete geçebilirsiniz. dokuzuncu ev yurt dışı bağlantılı işleri anlatır. Belki bir vizeye başvurabilirsiniz, pasaport almak isteyebilirsiniz. Yurt dışındaki bazı konularla ilgilenmek isteyebilirsiniz. Yurt dışında belki birileriyle iş kurmak isteyebilirsiniz. Yurt dışındaki kişilerle e, bir ilişkiniz olabilir. Sizden uzaktaki yerler ve kişiler. E, bunlar, bunlarla ilgili hayatınıza bazı gelişmeler yaşanabilir. Onlardan gelecek olan haberler olabilir. dokuzuncu ev e, hukuksal konuları anlatır. Bir davanız varsa bununla ilgili bir gelişme olabilir. Ya da hayatınıza bir dava girebilir. Ya da davanız vardır, bununla ilgili bir hızlanma yaşanabilir. Evliyseniz eşinizin ailesiyle ilgili gündemler olabilir. Onlardan haberler gelebilir. Bunlar dikkat çekiyor bu ay. Yayıncılık konularıyla ilgileniyorsanız onlarla ilgili gelişmeler yaşanabilir. Artık bu çağda e, herkesin bir sosyal hesabı var. Bununla e, fazla ilgilenebilirsiniz. Bununla ilgili gelişmeler yaşanabilir. Ve sevgili Başaklar, bu ayki dolunaya gelecek olursak on iki Mayıs'ta Akrep Burcu'nun yirmi iki derecesinde bir dolunay gerçekleşiyor. Akrep, e, bu sizin Akrep Burcu sizin doğum haritanızda üçüncü evinizi temsil ediyor. üçüncü evinizi aydınlatacak olan bu dolunay Zihninizi, düşüncelerinizi, kararlarınızı, planlarınızı artık bir sonuca vardıracak. Bunlarla ilgili bir netleşme sağlayacak. Hayatınızda bir planınız vardır. Bu ay pat diye bunu gerçekleştirebilirsiniz. Bunun için adım atabilirsiniz. Bunun için karar verebilirsiniz. Bir düşünceniz vardır. Bunu duyurabilirsiniz. Bir kararınız vardır. Kimse bilmiyordur. Bu dolunay zamanında bunu duyurabilirsiniz insanlara. Kardeş, kuzen, yakın akrabalarınız, yakın çevreniz, onların konu, onların hayatında belki bir konu netleşecek. Bunlardan haberdar olabilirsiniz. Bunlarla ilgili ortak gündemleriniz yaşanabilir. Üçüncü ev kısa seyahatlerimizi anlatıyor. Hayatınıza kısa bir seyahat girebilir. Ticaretle e, ilgileniyorsanız, ticaretle uğraşıyorsanız eğer bir işin peşisi, peşindesinizdir belki ticaretle ilgili. Artık bunun sonucuna varabilirsiniz. Ee, belki bir iş kurmak istiyorsunuzdur. Bu ay o işi kurabilirsiniz. Ee, bir aracınız vardır. Aracınızla ilgili gündem olabilir. Araç alıyorum, araç satıyorum ya da bir muayeneniz vardır, bir kontrolünüz vardır arabanızla ilgili, e, servisi e, vardır. Artık bunu sonuçlandıracaksınız bu ay. yirmi Mayıs'tan sonra Güneş burç değiştirecek, İkizler Burcu'na geçecek sizin e, doğum haritanızda onuncu evinize ge- geçiş yapıyor. yirmi Mayıs'tan sonra kariyeriniz ön planda olacak, toplumsal statünüz ön planda olacak. Yavaş yavaş gündeminiz değişmeye başlayacak. Mayıs ayı boyunca mücadele edeceğiniz konular ise on ikinci ev konuları. on ikinci ev sırtımızı döndüğümüz, müdahale edemediğimiz, gayb dediğimiz alan. Hayat enerjimizi anlatır. Mars buradayken hayat enerjinize ilgili bir mücadeleniz artacak. Hani böyle kendinizi yorgun, bitkin belki hissedeceksiniz. Bunu değiştirmek için zorlanacaksınız. Bilinçaltınız zorlanabilir. Hem ruhsal hem fiziksel olarak bir zorlanma yaşanabilir. Bunun mücadelesini size getirebilir. Ee, biraz fazla evhamlı olabilirsiniz. Ee, belki birçok şeyi kafanıza taktığınız bir ay olacak. Onun dışında belki arkanızdan gizli saklı bazı konular dönebilir. Gizli düşmanlarınızla mücadele etmek zorunda kalabilirsiniz bu ay. Kapalı yerler, hastane, hapishane, e, bu konularla ilgili bir mücadele vermek zorunda kalabilirsiniz. Mayıs ayın boyunca böyle etkiler var. E, zihniniz, düşünceleriniz sizi yorabilir. yirmi beş Mayıs itibariyle Satürn artık Koç burcunda sizin sekizinci evinize geçiş yapacak. İki buçuk yıllık yepyeni bir döngü sizin için başlıyor. Başlıyor. Satürn sekizinci evden geçerken birazcık sizi yorabilir. Ondan dolayı yirmi beş Mayıs'tan sonra Eylül ayına kadar hayatlarınızda başkalarından size gelecek olan parayla ilgili, evliyseniz eşinizden gelen para, eşinizle ortak paranız, ailevi ortak para, bir ortaklığınız varsa onunla ilgili bir para, kredi, nafaka, borç, miras, Onun dışında e, bilinçaltı korkularınız, travmalarınız, on, bu, tüm bu konularla ilgili yeniden bir sınava gireceksiniz. Eğer yaşınız var ise otuzu geçmiş iseniz, e, bu döngüden, e, böyle bir döngüden geçtiniz. Bu sefer Satürn de, diyecek ki size o dersleri aldın mı? E, bu konulardaki durumları iyileştirdin mi? Eğer dersini almışsan Satürn seni zorlamadan geçer ama otuz yaşından önce bu, e, bu döngüyü yeni yaşıyorsan bununla ilgili birçok sınav verebilirsin. Bu döngü çünkü yeni, yeni, yeni deneyimleyeceksin. Ama e, bu döngü ikinci seferdir geçiyorsundur, dersini almamışsındır. Satürn bu konularda çok fazla sizi zorlayacaktır, kısıtlayacaktır. E, belli sınavlar verdirtecektir size. Ondan dolayı bu yaz aylarına dikkat edin. Eylül'e kadar başkalarıyla ilgili ortak finans konularında neler yaşıyorsunuz? Onu eğer dikkatli gözlemlerseniz iki bin yirmi altı yılından sonra önünüzdeki iki iki buçuk yıl boyunca ne yaşayacağınızla ilgili fikriniz olacak. Neptün de burada. Aslında başkalarından gelecek para konusunda yanılabilirsiniz, dolandırılabilirsiniz, kandırılabilirsiniz. Bunu gösteriyor. Bunlara dikkat etmenizde fayda var. iki bin yirmi beş tüm ayları, ayları size güzellikler getirsin. Sevgiler.